Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Azize'nin Sırrı açılımı yapacağız. Bakalım kalbinizdeki kişi bize neler gösterecek. Evet, tamamdır. Şimdi başlayalım bakalım sizinle ilgili meselesi nedir? Kılıç dörtlüsü ve kış. Ee, bir kısmınız arkadaşlar çok soğuk enerjilerde olabilirsiniz. Yani kalbinizdeki kişiden size çok soğuk enerjiler akıyor olabilir veya belki sizler de çok soğuk enerjide olabilirsiniz. Ama şu anda sizinle ilgili bir bekleyiş arifesinde olduğunu da gösterdi. Zaten kış aylarındayız. Direkt e, olduğumuz aya istinaden de geldi bu kart. Biraz böyle dinlenmeye ihtiyacı var kalbinizdeki kişinin. Şimdi aradaki enerji çok böyle durgun bir enerji de olabilir. Hani aktif olmadığınız, belki kiminiz ayrısınız, belki e, bir ayrılık yaşandı. İşte hala o ayrılığın zorluğu ve sıkıntısı atlatılamamış olabilir. Hala mesela onun acısını ve hüznünü yaşıyor olabilirsiniz. E, burada bir, bir, bir tık daha beklemeye ihtiyacı olduğunu gösteren bir kalbinizde kişi var. Hani sanki şu kış ayları bir geçsin de önümüz bahar. İşte baharda belki bir şeyler yeniden şekillenebilir gibi. Şu anda daha çok böyle enerji toplama, kendini yenileme, dinlenme ve daha sakin bir süreçten geçme hallerini verdi. Biraz yorgun olarak da gösterdi kendisini. E, hayatın Belki genelinde yorgun bir karakter olabilir. Eğer mesela var olan bir ilişkiniz varsa kendini biraz geri çekebilir. Kalbinizdeki kişi biraz soğuk gelebilir size bu davranışları. Kendini geri çektiği için. Ama dinlenmeye ve enerjimi yeniden toplamaya ihtiyacım var dedi. Peki bu sürece ne ekleniyor? Şimdi arkadaşlar bu sürece ne ekleniyor? Bir karma ekleniyor. Kartlarımız da bunu gösteriyor. Şimdi geçmişte yaptığı davranışlardan kaynaklı bugün zorlanan bir karakter. Hem kendi üstünde motivasyon kaybını fazlasıyla hissediyor. Çok enerjisi yok. Hayattan keyif alabildiğini söyleyemem. Ee, biraz böyle hayatın getirdikleri karşısında hani gerçekten dinlenmeye ihtiyacı var. İlerleyen süreçte de, ki ilerleyen süreç dedim yakın bir zaman, yani uzak bir zaman da değil. Şu an içinde bulunduğu ruh haliyle birlikte fırsatları da görebileceği bir durumda olmadığını gösterdi. Ee, bir bıkkınlık enerjisi çok mesela kişinin üstünde ya da yorgunluk enerjisi. Hani sanki böyle kendisini her şeyden soyutlamaya ihtiyacı varmış gibi. Aslında bu gidişatın iyi olmadığını zaten böyle hani sistem ona gösteriyor. Evet, şu anda hayattan keyif alamıyorsun ama ektiğini biçiyorsun. Yani sen hani herhangi bir sebepten veya işte çok böyle ani gelişmiş bir durumdan dolayı keyifsiz değilsin. Aslında tamamen geçmişte yaptıklarınla alakalı. İşte bir karar vermen gerekiyor ya da bir seçim yapman gerekiyor. E, hayatını nasıl ilerletmek istediğine karar vermen gerekiyor. Ama işte bunu yapamadığın için şu anda geçmişinin sonucunu görüyorsun. Ya da işte geçmişte yaptıklarının getirisini yaşıyorsun diyor kartlarımız. Gerçekten kalbinizdeki kişi bu dönemde bayağı böyle durgun enerjilerde olacak. Biraz dediğim gibi keyifsiz enerjilerde olacak. Bir de arkadaşlar burada mesela ikiniz arasında eşitlik sağlayamamış bu karakter. Belki işte e, sizin verdiğiniz değeri o size veremedi. <coughs> Ya da hayatının getirdiği e, bir takım koşturmacalarla işte belki sizi erteledi. E, çok böyle nasıl diyeyim, eşitsizlik bilinci var burada. Yani o eşitliği ve dengeyi koruyamadığı için aslında bugün bu halde kalbinizdeki kişi ve şey e, heves kaçıklığı deriz ya, hani hevesi kaçmış gibi. Yani böyle durgun, hani çok üzgün ya da çok hüzünlü bir enerjiden bahsedemem ama kişinin üstünde bir ağırlık var. Yani sanki böyle gelmiş ölü toprağa atılmış üstüne. Hani böyle keşke kolumu bile kaldırmasam, kolumu bile kıpırdatmasam dediği o süreçten geçiyor. <coughs> Peki taçlanan durum nedir? Yücelen durum.
Şimdi arkadaşlar, yücelen duruma baktığımızda bir sıfırlanma enerjisi verdi. Hakikaten burada kalbinizdeki kişi sizinle işte tam da şu en başında söylediği gibi enerjimi toparlıyorum. Toparladığım noktada hani önümüz bahar. Yeni bir başlangıç veya işte taze bir dönem veya taze bir sürece girebiliriz. Şimdi yükselen, daha doğrusu taçlanan, burayı taçlandıran enerjiye baktığımızda sıfırlanma, sıfırdan başlama, yeniden bir yol alma. Ee, şu halden özellikle işte şu yoğun, hani kendisini kapattığı halden çıkma enerjisini verdi. Serbest kalma, özgürleşme enerjisini verdi. Şimdi bu yolu yürürken de aslında içinde bulunduğu o yalnızlık enerjisinden de çıkmak istiyor. Yani sizinle gayet böyle büyülü, sihirli dakikalar geçirme isteği de var. Daha böyle güzel dokunuşların oldu. Hani deriz ya mesela hayal gibi bir süreç veya işte e, masal gibi bir süreçten geçiyorum. Gerçekten de o süreci yaşamak istiyor. Çünkü burada kalbinizdeki kişi geçmişte bunu başaramamış. Belki işte şu anda bir ilişki içerisindesiniz ve şu anda bunu başaramıyor. Yapamıyor, veremiyor. Yani motivasyon kaybı var, yorgunluk var, bıkkınlık var. Bu illa sizinle ilgili olmak zorunda değil. Ama belli ki iletişime ve duygusal durumlara da etki eden bir süreç. Ama bu süreçten hemen toparlanıp çıkma isteği de var. Yani böyle güzellikle yaşama. Yani diyelim ki kafasına esti işte hadi gidelim, eğlenelim, gezelim vesaire dedi. Bunları yapabilme isteği var. Çünkü şuradaki motivasyonsuzlukla kişinin böyle parmağını bile oynatacak hali yok. Sadece sıfırlanıp yeniden başlayıp ya da işte yeni bir yol alıp e, pek çok şeyden özgürleşip artık hayal ettiği ilişkiyi yaşama isteği de aslında burayı taçlandırıyor. Peki yükselen enerjide ne var bakalım? Güç ve seni seviyorum. Aslında diyor sana duygularım çok güçlü bakın. Ben diyor seni seviyorum, ben sana aşığım. Bu konuda bir sıkıntım yok. Benim duygularım çok güçlü. İşte seninle uzlaşmak istiyorum, seninle barışmak istiyorum. Bütün diyor aslında hayat standartı içerisinde beni işte e, öfkelendiren durumlar, hani kızdıran durumlar, zorlayan durumlar, e, ruhsal olarak sıkıntıya düşüren durumlar, psikolojik olarak yoran durumlar gibi tüm o zorlukların içerisinde aslında beni sakinleştiren kişi sensin. Yani sanki hani barışçıl yanını, uzlaşmacı yanını ya da o e, Hani kişinin dengeye gelmeye dair özlemi olur ya hayatında. Mesela o denge halini seninle buluyorum. Ben seninle güçlüyüm diyor. Ve gerçekten de aşk duygusu bende çok güçlü dedi ki bu yücelen enerji de geldi. Hani ilerleyen zamanda bu duyguyu daha da derin yaşayacağını gösteriyor aslında bize. Sadece şu anda kolay bir süreçten geçmiyor. Daha durgun bir süreçten geçiyor ve biraz e, yalnız kalmaya veya işte biraz kafasını dinlemeye, hani dinlenmeye ihtiyacı var kişinin her şeyden önce. Ama bu seni sevmediğim anlamına gelmiyor dedi. Hani ben sana karşı çok güçlü duygular besliyorum. Sadece şu an bireysel olarak ihtiyacım yalnız kalmak. Düşen enerjide ne var? Azalan enerjide. Şimdi arkadaşlar azalan enerjide şöyle bir şey var. Şimdi bu kişi sizin onun için gerçek aşk olduğunuzu biliyor. Ama biraz e, bu durumu bencilce yaşamış. Bakın işte imparator enerjisi bu yüzden burada. Yani daha böyle e, negatiflik katmış olaya. Hani belki gururunu kattı, belki işte çok egoist davrandı, bencil davrandı, ne bileyim narsist davrandı. Yani hangi kelimeyi kullanırsanız hepsi aynı kapıya çıkıyor. Burada diyor ki seni kendime bencilce istedim. Hani senin verdiğin mesela duyguyu sevdim veya senin bana olan ilgini sevdim ya da senin bana olan yaklaşımını sevdim. Ama çok fazlasıyla bencilce istedim diyor. Hani çok böyle e, avucumun içinde ol ya da çok işte bana ait ol gibi. Hani bunu diyor çok istedim. Ama burada diyor yanlışlık vardı. Yani çok e, egosal davrandım. Hani yanlış bir etkiyle istedim. O yüzden arkadaşlar bakın bu gurur, ego gibi noktalarda düşüş var. Şimdi özellikle kalbinizdeki kişiyle diyelim ki e, hani nasıl anlatayım bunu? Bir ilişki yaşıyorsunuz ama mesela o ilişkinin içerisinde çok böyle e, sizin istekleriniz e, önemli olmuyor. Daha çok onun istediği biçimde ilerletiyorsunuz ilişkiyi. Yani siz bu ilişkinin içerisinde varsınız ama yoksunuz. Sadece fiziksel olarak varsınız gibi. Şimdi hep böyle kişinin istediği gibi bir ilişki, kişinin istediği gibi işte bir bağlılık, bağımlılık vesaire yaşandıysa şayet, kişi burada onu gösteriyor. Benim tutumum yanlıştı diyor. İşte oradaki o egosal enerjiden düşüş. Çünkü sadece aslında burada karakter kendi kazanımlarının ve kendi isteklerinin peşine düşmüş. Ama şimdi de diyor ki mesela güçlenen enerjiye baktığımızda Hani duygusal olarak veya işte ruhsal olarak e, aşk enerjisinde ben sana karşı çok güçlü ve yoğun duygulardayım. Aslında sen beni dengeleyen tarafsın. İşte sen olmadığında belki daha egoist bir karakter oluyorum ya da daha narsist bir karakter oluyorum. Veya belki ne istediğimi bilmiyorum. Bu yüzden de arkadaşlar burada işte o daha böyle egosal enerjide düşüş var. Şimdi taçlanan, yükselen ve düşen enerjiyi bize üç ayrı büyük arkana açtı. Aslında baktığımızda e, sizinle ilgili süreci evet şu anda belki hayattan keyif alamıyor olabilir ama ruhsal noktada daha böyle tekamül noktasına baktığımızda sizinle ilgili süreç aslında yoğun bir süreç. Yani bu kişinin gerçekten hani biz burada aşkını ve sevgisini sorgulayamayız. Hakikaten var olan bir aşk ve sevgi duygusu, güçlü bir duygu. Sadece kişinin o ben enerjisinin artık bitmesi gerekiyormuş. Böyle düşünebilirsiniz ya da böyle görebilirsiniz. Ya da şu da olabilir. Eğer ki kalbinizdeki kişinin hayatında bir e, ilişki varsa ve siz de buraya dahilseniz, mesela şu an burada yaşanan karma, yani eşitsizliğin getirdiği karma üçüncü kişiler yüzünden olabilir. Hani bir taraf özgürdür, bir taraf değildir. Haliyle arada bir eşitsizlik var ve sürekli bir başkasına uyumlanarak hayat yaşamaya çalışıyorsunuz. İşte bu durumun getirdiği karma yüzünden de bugün motivasyon kaybı yaşayabilir kalbinizdeki kişi. Bilinçaltına bakalım. Bilinçaltı neler söylüyor? Şimdi bilinçaltı ona diyor ki korkma, yani korkmanı gerektirecek bir şey yok. Bir kere artık bu korku maskesini düşürmen gerekiyor. E, çünkü emekleri var burada kalbinizde kişinin. Belki çok uzun zamandır var olan bir birlikteliği konuşuyor olabiliriz. Ya da belki çok uzun zaman önce ayrılık yaşadığınız bir birliktelik olabilir. Ya da kişinin kendi hayatında ilerleyiş alabilmesi için e, sabır etmesi gereken durumlar söz konusu olabilir. İşte maddiyattır, ailedir vesaire. Ee, burada aslında bilinçaltının ona göstermeye çalıştığı şey diyor ki ya artık korkma, yani korkacak bir şey yok. Şu maskeni düşür. Hani bu kadar, belki işte bu kadar zaman geçti. Hani bu kadar beklettim. Yani sizi de çok bekletti. Kendi hayatında çok bekletti. Hep sabır dedi, sabır dedi, sabır dedi. İşte ne bileyim maddi konular önemli oldu. Maddiyatı getirdi, her şeyin önüne koydu. Ama bilinçaltı bunu kabul etmiyor. Ya hayır diyor, ya bunlar senin korkuların.
Senin bu ertelemelerin, bekleyişlerin aslında tamamen bilinçaltından gelen korkular. Bu yüzden yaşıyorsun. Yani bu yüzden erteliyorsun. Ya da bu yüzden belki her şeyi bekletiyorsun. Ama bunu yapamazsın. Artık bu korku maskesinin düşmesi gerekiyor. Yüzleşmen lazım. Yani hem kendinle yüzleşeceksin hem de burada aşk duygusunu yoğun bir biçimde hissettiğin kişiyle yüzleşeceksin. Görünürde neler var? Bakalım size ne yansıyor? İşte bakın. Şimdi size yansıyan bir istikrarsızlık arkadaşlar. Hem burada kalbinizdeki kişinin işte e, iki seçenek arasında kalması diyebilirim. Çünkü istikrarsızlığı bir de kararla birlikte verdi. Şimdi ya hakikaten burada kişinin önünde iki ayrı kapı var. Bir kapı size çıkıyor, bir kapı belki işte partnerine çıkıyor ya da kariyerine çıkıyor veya ailesine çıkıyor, ne olursa olsun. Hani bir kapı belli sizsiniz ama diğer kapı sizin kişisel sürecinize göre değişecektir, durumunuza göre değişecektir. Şimdi görünürde bir istikrarsızlık var. Yani inişli çıkışlı bir süreç diyebilirim mesela. Bir var, bir yok. Ne olduğu belli olmayan, işte ne net gelebilen, ne isteklerini net söyleyebilen, ne e, geleceğe dair böyle net bir biçimde ben buradayım diyebilen bir karakter var. Ve tam olarak da kendisini bu şekilde yansıtıyor dışarıya. Çok istikrarsız bir karakter olarak. Aslında e, istediği anda büyük bir başlangıç yapabilir. Ama bunun için şartlar şu anda tam olarak olgun değil. Yani olgunlaşmamış şartlarda daha böyle çırak enerjisiyle hareket ediyor kalbinizdeki kişi. Bir seçim yapması gerekiyor. Siz de böyle görüyorsunuz durumu. İşte artık hani olacak mı olmayacak mı? Örneğin biz bu yolu yürüyecek miyiz, yürümeyecek miyiz? Yani artık net olması lazım. Hani bana atıyorum bir ay önce merhaba nasılsın yazıp işte iki ay e, sonrasında hiç sesi çıkmayan kişiyi ben hayatımda istemiyorum diyebilirsiniz. Bu yüzden de dışarıya yansıyan enerji çok istikrarsız enerji. Tabii burada kalbinizdeki kişinin maddi bir istikrarsızlığı da olabilir arkadaşlar. E, bu durumu biliyor da olabilirsiniz veya hissediyor da olabilirsiniz. Hani sizin sürecinizi etkileyen gerçekten parasal konular ve parasal koşullar da olabilir. Ama her halükarda burada verilmesi gereken bir karar var. Yani bir kapı çalınacak ve bu kapının da artık çalınması gerekiyor.
Süreç nereye gidiyor? Bakalım. Hı. İşte bakın, yani şaşırmadım. Bakın burada görüyorsunuz on off, bir var bir yok dediğimiz süreç. Ve savaş arabasıyla geldi. E, dört tane büyük arkanlığımız oldu. Böylelikle zaten açılımın geneli sır gibi bir açılım, öyle söyleyebilirim. Belki gördüğünüz ya da görmediğiniz ama resmen sırlı bir açılım. Sizden gizlediği bir şey yok. Aksine aslında var olanı açıkça göstermeye çalışan bir karakter ama işte bunu ne kadar beceriyor? Beceremiyor. Çünkü bir istikrarsızlık ve hayattan kopukluk var. Şimdi sürece baktığımızda savaş arabasıyla birlikte bir seçim yapılacağını görüyoruz. Yani burada kişi arkadaşlar öyle ya da böyle o seçimi yapacak. O seçime zorlanacak. Çünkü önünüzde sizi bekleyen, ikinizi de bekleyen önemli olayların olacağı veya önemli gelişmelerin olacağı, hani böyle tek düze yaşanmayacak bir gelecek var. Olası gelecek seçim nasıl yapılırsa öyle gidecek bir dönem. Ve bu seçimi yapıp aslında işte şuradaki on off enerjisini bitirmek isteyecek kalbinizdeki kişi. Şimdi seçimi hangi noktada yapacak dediğimde burada kişi mesela on tarafına bakıyor, off tarafına değil. Yani aslında kalbinizdeki kişinin burada alacağı önemli karar bu yolu sizinle yürümek olacak. Sizinle devam edecek veya işte sizinle ilerlemek isteyecek. Zaten taçlanan süreçte de e, ben çok güçlü bir hani aşk duygusu hissediyorum demişti. Gerçekten burada vereceği karar da hani bu ilişkiyi ilerletmek ve yürütmek anlamında olacak. Ama e, bu noktada işte sizler belki kabul etmeyebilirsiniz bir kısmınız. Hepiniz için konuşmuyorum. Çünkü o kararını ilerleyişten yöne verdiğinde siz buradaki tuşu off kısmına çekebilirsiniz. Hayır, işte diyelim ki e, hayatında gerçekten bir kişi var. Bu noktada mesela siz şey yapabilirsiniz. Hayır, yani önce sürecini bitirmen lazım. Ben aynı şeyleri yaşamak istemiyorum gibi. Mesela tepki koyabilirsiniz karşınızdaki kişiye. Ama onun haricinde burada kişinin gayet böyle on enerjisiyle devam edeceğini görüyoruz. Şimdi buraya birkaç tane kart seçeceğim ben. Çünkü önemli kararlar vereceğini gösterdi. Ama yine de sır var mı diye bir açalım bakalım kartımızı. Sır yok arkadaşlar. Kılıç kraliçesiyle geldi. İşte stratejik, e, ne istediğini bilen, önünde engeller de olsa bu engelleri e, alt edebilecek bir karakter olarak geldi. Bir de şimdi kılıç kraliçesi e, dul bir kraliçeyi verir bize.
Belki ikinizin arasındaki durum şu da olabilir. Hani bir taraf evlenip boşanmıştır. Ee, belki bir kısmınızın çocuğu vardır ya da yoktur. Önemli değil. Bir taraf hiç evlenmemiştir. Bu yüzden belki aileler arasında zorluklar çıkıyor ya da zorluklar yaşanıyor olabilir. Hani aslında baktığımızda çok büyük bir sır yok yani. Sadece e, ufak tefek hani göz ardı edilebilecek şeylerden kaynaklı bugün bu zorluğu yaşadığınızı söyleyebilirim. Buraya bir tane daha kart isteyelim. Ondan sonra şuraya kart çekelim bakalım. Zaten sır vermemesine şaşırmadım. Bakın. Ya tekrar bir araya gelme, yeniden birleşme. Yani net zaten dedim yani burada da seçim yönü belli ve gerçekten de e, bunu yaşamak istiyor. Birlikte olmayı, işte tekrar uzlaşmayı ve arkada da kiraz çiçekleri var. Yine ilkbahar aylarında tanımlamış oldu. Burada gayet e, önüme engeller de çıksa ben bu engelleri aşacağım ve ben burada seninle yeniden birlikte olmak istiyorum diyen bir karakter var. Ki bakın deste altında da zaten aşık olarak geldi. Aynı şeyi burada yükselen enerjide de söylemişti. Duyguları olan, seven ve aşık bir karakter. Hani tek istediğim bana güvenmen dedi. Şimdi burası için birkaç tane kart seçelim bakalım. Kararı zaten ilerlemek, bir ilerleyişle açtı. Bakalım ne söyleyecek. Yani olası gelecekte seçimini daha doğrusu. <laughs> Kupa onlusu geldi direkt. Ve kupa kraliçesi. Ve e, önüne de şeytan kartını attı. Şimdi öyle bir enerji verdi ki şeytan, kupa onlusu ve kupa kraliçesi. Arkadaşlar bu kişi sizinle tamamlanmayı belki bugüne kadar hiç olmadığı kadar çok isteyecek. Böyle söyleyebilirim. Çünkü onun için doğru kişisiniz. Hani aşk kadınısınız ya da aşk erkeğisiniz. İşte e, iyi bir ebeveyn olabilecek bir karaktersiniz. Sizi böyle kızdırmak, küstürmek gibi istekleri yok. Tamamen duyguları yaşamak, duyguları paylaşmak ve bu duygularla tamamlanma isteğini verdi. Zaten kupa onlusu duygusal tamamlanma, yani o e, hani evlilik yolu dediğimiz, yani mutlu sonumuza ulaşma halidir. E, son artık gideceğimiz hani duygusal olarak işte evimizi, barkımızı, çoluğumuzu, çocuğumuzu yaptığımız ettiğimiz süreçtir.
Şeytan kartı ile birlikte de zaten bu duruma karşı çalıştırdığı bağımlılığı gösterdi aslında bize. <coughs> Dediğim gibi yani hiç olmadığı kadar isteme hali. Gerçekten böyle bu yolun peşinden gidecek. Hani böyle bile isteye esaret durumu <laughs> dediğim misal var ya, aynı onun gibi yoğun tutkularla, o tutkuları yoğun çalıştırarak burada duygusal tamamlanmayı yaşamak isteyecek ve seçimi de gerçekten bu yönde olacak. Buradan da kart isteyelim bakalım. <laughs> Sonra bir keyif sigarası yakıyor. <laughs> Gayet o tamam. Zaten birbirinize eş ruh olarak geldiniz şu anda burada. Bakın şöyle göstereyim. Yani direkt birbirinize eş ruh olarak geldiniz. Her iki tarafta aynı şeyi istiyor ve her iki tarafta birbiri için e, yaratılmış kişiler. Çok fazla düşünce, arkadaşlar, umut ve yine aşık kartıyla geldi. Yani o kadar aslında o kadar e, net ki kişi burada. Zaten öyle bir süreç açtı ki bize. Yani indir bindir hani sizi düşünen bir karakter olarak geldi. Ve burada umudun yeniden yeşereceğini gördük. Gerçekten önünüzde umut dolu bir yol var. Ve bakın burada aşık kişi ve en güzeli ne biliyor musunuz? Burada özellikle bu e, umudu taşıyan kişi kalbinizdeki kişi arkadaşlar. Yani tüm şu e, hani bıkkınlık enerjisinden çıkıp yeniden böyle hayatta hani hayatı umut dolu bakma haliyle geldi ki dediğim gibi yani gayet böyle tutkusal bir isteyişle de zaten sizinle tamamlanmak isteyecek ki şurada da bir araya gelme kartını vermişti. Ki seni seviyorum da demişti. <laughs> on dört Şubat açılımında da gelmişti bu iki kart. Hakkınızda en güzel olsun inşallah. Haftaya umarım güzel ve enerjik başlarsınız. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.